Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim, iki gündür ya da üç gündür video atamıyorum, kusura bakmayın. Yani artık şeyden midir, havalardan mıdır tam bilemiyorum. Gerçekten çok video çekemedim çünkü oyuna da çok giremedim. Kripto tarafı eksik kaldı. Ee, en azından bir tur daha Time Tower atarım diye düşündüm ama artık son yirmi saate girdik. Ee, bugün ödülleri aldım bu arada. İyi kötü kastık. Gerçekten çok güzel bir zamanda geldi. E, iyi kötü Diamond Fusion Up kağıtlarımızı kastık. Zaten ekipmanlarımızda X'ten de biliyorsunuz. Yeni gelecek bir e, Time Tower'da artık ekipman eksiğim olmayacak benim. Ve Homelander'la zaten e, elli tur biliyorsunuz. elli kat ve elli turda hiçbir hakkım e, tükenmeden direkt seri bir şekilde e, tur atlayabiliyorum ve e, direkt e, ödülleri alabiliyorum. Şimdi arkadaşlar totalde artık elli tane Diamond Fusion Up kağıdımız oldu. Şimdi biliyorsunuz ki Evrim üçe kadar bir şekilde bir karakteri bulmanız gerekiyor. Evrim üçten sonra biliyorsunuz ki Evrim e, X'e kadar Diamond Fusion Up kağıtları e, kullanabiliyoruz. Şimdi olay şu. Evrim üçten Evrim dokuza getirebilmek için yirmi iki tane Diamond Fusion Up kağıtı harcamamız gerekiyor. Şimdi olay şu. E, bende artık elli tane var. Yani kırk dört tane gerekiyor. Şimdi iki tane e, karakteri ben direkt X basabiliyorum. Pardon, X değil, Evrim dokuza kadar basabiliyorum. E, ondan sonra da işte e, bir tane daha bulunca da Evrim X olacak diye düşünüyorum. Şimdi benim e, kafamda şimdi şeyler var. Karakterler var. Bir tanesi arkadaşlar Darkness Noob Saibot. E, göstereyim. Gerçekten bayağı da sağlam bir e, şey var. E, support olabiliyor. Zaten biliyorsunuz ki Time Tower'da biraz oynamıştım ben bunu. Gerçekten çok güzel bir karakter. Yani çok sağlam bir karakter. Hatta e, Kripti tarafında en çok uğraştıran beni zaten Darkness Noob Saibot. Ben bunu mesela iki tane bulursam Dragon kristallerle eğer kutu gelip de e, Darkness Noob Saibot verirse ben direkt Evrim üçe kadar getirip Evrim dokuza basıp direkt e, kutulardan açarak Evrim X e, basmak istiyorum. Çünkü normalde ruh e, harcayarak Darkness Noob Saibot çıktığını bilmiyorum diye biliyorum. Bir tane karakterlerden bir tanesi bu. Ötekisi e, Spawn arkadaşlar. Bu da çok zor çıkıyor. Bundan da iki tane bulabilirsem bunu da basacağım. Nadir karakterlerden bir tanesi bu da. Joker basacaktım arkadaşlar. Joker bir türlü çıkartamadım ama en azından Joker e, İleride bir gün Diamond Fusion Up kağıtlarımızı biriktirebilirsek e, biliyorsunuz ki kutulardan zaten çıkıyor. En azından şöyle bir evrim altı, evrim yedi kadar getirebilirsem kutulardan evrim X tarafına getirebilirim diye düşünüyorum. Çünkü e, ruh harcayarak da çıkartabiliyoruz. O, o yüzden e, şey yapamayacağım. Basmak istemiyorum açıkçası. Aynı şekil e, Terminatörler de öyle arkadaşlar. Terminatörlerden de ruh, e, ruh olayı var biliyorsunuz. Kutu gelince açabiliyoruz. Bunu da evrim altı, evrim yediye kadar basabilirsek evrim X tarafına gider diye düşünüyorum. E, Takeda var ama Takeda hiç çıkartamadım. Bilmiyorum arkadaşlar, çok oynamadım. Bir de zaten Mortal Kombat iki e, Kitana'da duruyor. Şimdi geçenlerde e, gösterebilir miyim bilmiyorum da evrim nerede? Evet. Noob Saibot çıktı arkadaşlar kutu açarken. E, çok tesadüf geldi. Evrim üçe kadar bastım. E, kendiliğinden basıldı aslında. Bunu da aslında e, bulabilirsem evrim beş, evrim altıya kadar getirip bunu da bırakacağım. E, yani böyle gidiyor. Eğer oyuna yeni başlayan arkadaşlar için biliyorsunuz bulunmaz, bulunmaz bir nimet e, Time Tower. Eğer dediğim taktiği yapmış olsa, olursanız beş tane altı tane Diamond Fusion Up kağıdı zaten katlardan veriyor. Zaten geçmeyince de veriyor arkadaşlar. Eğer elinizde Scorpion yoksa tabii ki de e, bunu ne var ne yok her şeyi buna harcayın. Oyunun en iyi karakteri bu. Aslında buydu. Kafa kafaya giden bir karakter daha var arkadaşlar. Tabii ki de Homelander. Homelander ise arkadaşlar biliyorsunuz ki gerçekten çok sağlam. Support tarafı da olabiliyor. S P tarafı da olabiliyor. E, zaten e, Crypt'in Crypt'i oynarken zaten bir nokta iki x şeklinde e, yürek veriyor ve arkadaşlar bayağı sağlam bir karakter. Yani Scorpion ise tabii ki de Homelander. İkincisi Scorpion'unuz X'se ve başka bir karakter arıyorsanız tabii ki de Homelander'ı basmanız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü bir karakter varsa da arkadaşlar tabii ki de göstereyim onu da. Ee, neredesin? Nerede? Bir saniye. Görebilecek miyim? Görebilir miyiz? Evet. Klasik Raiden arkadaşlar. Eğer o hafta Scorpion Crypto tarafından bir nokta iki vermiyorsa kesinlikle Klasik Raiden veriyordur. Ee, Scorpion kullanmadığınızda Klasik Raiden'ı tabii ki de basmanız gerekiyor. Yani üçüncü karakter de bu arkadaşlar. Yani önceliğiniz tabii ki de Scorpion. Ee, çünkü bayağı yerden çıkabiliyor oyuna yeni başlayanlar için. Ee, ikincisi Klasik Raiden. Eğer etkinlik falan varsa, Dragon kristalleri elinizde varsa, mevcutsa tabii ki de Homelander arkadaşlar. Ee, onu da göstereyim bir saniye. Şimdi Zaten e, bugün bitiyor arkadaşlar. Son artık kırk tur. Ben yine kırk tur girip çıkacağım. Büyük bir ihtimalle boss tarafını da geçmeyeceğim. Çünkü katlardan bana Diamond Fusion Up kağıdı atarsa daha iyi benim için e, karlı olur. Çünkü e, kırk kat o da beşte kırk. Yani sekiz tane boss ediyor. sekiz kutu sekiz kutudur diyerek, yani sekiz ödül sekiz ödül diyerek e, şeyleri geçmeyeceğim arkadaşlar. E, cameo falan atmasına gerek yok. Eğer bir tane Diamond Fusion Up kağıdı alırsan o daha karlı diye gözüküyor. Şimdi Dragon Kristalleri de gelecek olursak arkadaşlar, e, artık son iki günü kaldı. Homelander e, zorlamanız gerekiyordu. Ben de X zaten biliyorsunuz. E, Homelander gerçekten bir sonra ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Belki bir sene sonra gelir, belki üç ay sonra tekrar gelir. Ama arkadaşlar gerçekten e, Dragon Kristal'le açmanız gerekiyor. Zaten kutudan da çıkmıyor. Çok önemli bir kutuydu. Bu da bitecek artık. Yerine ne gelir bilmiyorum ama Mortal Kombat bir Smoke arkadaşlar. E, yani karakter hiç oynamadım. Bilmiyorum ama dediğim gibi e, biz ne kadar mesela buradan kutu açınca onu da göstereyim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Trials tarafına girelim. Bu değil. Evet. Summon Pack var ya. altmış tane açınca zaten Mortal Kombat bir kutusundan herhangi bir karakter verebiliyor. Burada Smoke da var. Shang Tsung da var. Yani Mortal Kombat bir e, buradan zaten gelecek arkadaşlar. Gelmesi de canı sağ olsun. Ama onları da artık yavaş yavaş kutu açtıkça X yoluna girecekler diye düşünüyorum. Şimdi Kripti tarafına gelecek olursak zaten biliyorsunuz ki Mortal Kombat on bir Sub-Zero'yu almanız gerekiyor. Çok sağlam bir support'tur. Ekipmanlar falan verirseniz arkadaşlar çok sağlam ee, şey çıkartabiliyor. Özellikle Brutality seti taktığınızda arkadaşlar çok başarılı vura, yani çok fazla damage vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani almanızı tavsiye ederim. Yani kesinlikle alın hatta. E, Colt Sub-Zero çok bilmiyorum. Colt takımının bir tank e, karakteri diye biliyorum. Bunları da alın arkadaşlar. Yani ödülleri kaçırmayın. Zaten ben buradan e, bir taraftan da zaten e, buradan arka, arkadaşlar yani yavaş yavaş artık e, kasıyorum biliyorsunuz. Şimdi bu gelsin. Bu arada arkadaşlar sizler ne yaptınız? Oyun nasıl gidiyor? Yani Time Tower'da kasabildiniz mi? Bu arada Evrim sekiz oldu bu arada. Aynen. Evrim sekiz oldu. Güzel oldu. Artık Evrim X yoluna gidiyor bu.
Yani sizler neler yaptınız? Yani kasabildiniz mi Diamond Fusion Up kağıtlarınızı? İşte Homelander bir arkadaşımız zaten yazdı sağ olsun. Ee, X demiş. Gerçekten çok güzel bir hamle yapmış. Bir kardeşimiz de altmış kutu açmış ama hiç çıkartamamış. Ya kardeşim bazen, hatta bir tane karakter söyleyeyim. Joker mesela o kadar kutusu geldi. <laughs> Alamıyorum. Ee, kulelerden veriyor. Gidemiyoruz falan böyle. İnatla Joker bana Joker oldu. Bir türlü çıkartamadık bir tane. Aslında yani Evrim sekize kadar getirmek isterdim de şimdi otuz üç gün sonra da e, artık yeni bir karakter gelir diye düşünüyorum. Artık gelmesi lazım. Ben e, yılbaşında yeni bir karakter geleceğini düşündüm ama gelmedi. Onun yerine Smoke e, sezonu koymuşlar işte. Zaten burada yazıyor Get Premium e, Season of Mist diye, işte Smoke sezonu. Yani aslında iyi olmadı ya. Başka bir güzel bir sezon açmış olsalardı e, güzel olabilirdi. Yani arkadaşlar durum bu. Yani iyi kötü gidiyoruz. Bu arada e, Dragon kristallerim dört bine kadar çıkarttım. kırk bir tane de anahtarım var. Yavaş yavaş tekrar onlara da gireceğim zaten. İyi kötü Dragon kristal kasıyoruz. Yani iyi gidiyor şu anda. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kutu falan gelirse zaten açacağım. Özellikle Darkness Noob Saibot geldiği an hiç acımayacağım. Açacağım ve evrim artık X'e kadar götüreceğim. Ya da işte spam da olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Geldiği zaman e, bir strateji yaparız. Muhakkak yorumlar bekliyorum arkadaşlarım. E, siz neler yapıyorsunuz? Oyun nasıl gidiyor? Bir kardeşimiz de evet oyun biraz can sıkabiliyor. Hatta ben son iki üç gündür artık e, bir de yaşanıyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten e, çok böyle artık elime alamıyorum. Bir de çok yoğun çalışıyorum biliyorsunuz. Şu an bile çalışıyorum. Hatta o yüzden çok da rahat konuşamıyorum. E, yorumlar kısmında yazın bakalım. Ne, kim neler almış, kim neler gitmiş, nasıl gidiyor? İşte acaba Scorpion'a hala istemeyen var mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, esenlikle kalın.